Ben Mustas. KE'den ayrıldım. Bunun en büyük sebeplerinden bir tanesi artık kendi YouTube kanalıma sahip olmak. Hepinizi çok seviyorum. Aylardır, belki de bir yıldır KE için çalışıyorum. Ama geride bıraktığım bir eserim var. O geride bıraktığım eseri tamamlamak için bir eğitim sürecinden geçmem gerekti. Hepinizi çok seviyorum. KE'den ayrılmak benim için çok büyük bir güç. Ama geri geleceğim. Bu bir veda mektubu. Umarım seversiniz. Umarım sizi neşelendiren bir mustas olmuşumdur. Öncelikle kendi Discord sayfam olacak. Belki de kendi YouTube kanalım olacak. Onda yeni içerikler üreteceğim. Çok üzülerek bu videoyu yapıyorum. Bir müzik koymayacağım. Kanal zaten çöküşte. Hazır son videoyu yapayım dedim. Mustas sizi çok özleyecek dostlar. Bunu kafanıza sokun. Görüşürüz. Hepinize çok saygı ve değer verdim. Son videomun böyle bir şey olacağını hiç düşünmezdim. Bu çok acıklı bir şey. Ama her son yeni bir başlangıçtır. Hepinizi çok özlüyorum. Çok özleyeceğim. İyi günler diliyorum.